P E S, Minecraft, Ninjago.
Warzone oynayabiliyor musun ki? Hadi canım. Warzone oynuyorsun.
Yes.
Call of Duty Warzone oynuyorsun sen.
Tek. Evet ve FIFA ve P E S.
FIFA ve P E S de oynuyorsun.
Şey?
Fortnite, Minecraft, Ninjago.
Miyago ne ya?
Lego Ninjago.
Lego.
Lego.
Minecraft? Ne o başka?
Hiçbir şey.
O kadar.
Nasıl hiçbir şey?
Tam onlar.
Bütün oyunları saydın oğlum.
Tek onlar.
Sen şimdi Warzone oynayacak mısın benimle?
Evet.
Şimdi sen canlı yayında benimle Warzone oynayacaksın.
Evet.
Hadi gidiyoruz o zaman.
Tamam. Öğretsene be.
Sen bana mı öğreteceksin?
Hayır, sen bana öğreteceksin.
Oğlum oynamayı biliyor mu bilmiyor mu?
Bilmiyorum. Öğretecek mi?
Öğreteceğim mi derken?
Kapıyı kapat baba, kapıyı.
<laughs> Ben gelmeyeyim mi?
Tabletimi kapat.
Tamam, ben de geleyim, geç bakalım.
Ka- kapıyı kapatma.
Sen gel bakalım şimdi. Warzone'da nasıl oynuyorsun?
Kumandayla.
Ha şey mi oynayabiliyor Muhammed abi? G T A.
G T A. Ben G T A'da oynuyorum.
Oo, G T A mı oynuyorsun? Aa, bende G T A yok ama.
G T A. Ama benim karakterim var G T A'da.
Senin karakterin var G T A'da.
Evet.
O zaman bir dakika dur şimdi.
Oturayım mı koltuğa?
Tamam, geç koltuğa otur bakalım. Kaptan koltuğuna otur bakalım. Ve sıradaki Warzone. <laughs> Kanka, küçük yeğen şimdi Warzone oynamaya geliyor. Tutturdu Warzone'u biliyorum diye. O yüzden bunu bir alacağım şimdi canlı yayına. Görüşürüz orada.
Bu kimdi?
O kim? O da Warzone'dan arkadaşım benim.
Göster.
Oynayacağım mı onunla? Oynayacağım mı?
Ben oynuyorum.
Kiminle?
Herkes lan.
Kiminle?
Herkes.
Herkesle mi? İyi tamam, açıyorum o zaman.
Aç. Hangisini kullanıyor, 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 kullanıyor.
Kanka canlı açacağım şimdi.